Poncikplay.
Merhaba Ponçikler.
Merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen Neon Party pasını açacağız.
Evet arkadaşlar. Ve gerçekten çok güzel bir pas. Ben de hemen bakmak istiyorum. Bu arada nasıl almışlar elindeki?
Yanıma, yanımızda arkadaşımız Yaren var.
<gasps> Eylül nasıl elindeki şeyi almış?
Bilmiyorum, Neon Party pasında almış olabilir.
Hayır, ben bakmıştım, yoktu. Dur bir şey bakacağım.
He.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen.
Çok heyecanlıyız.
Geç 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 en başa. Ne? Evet. Neon Pogo Stick. Evet. Ve gerçekten çok güzel. Hemen neon, böyle neon renkler var.
iki yüz elli stars'ımızı alalım.
Evet. Şimdi alıyoruz. Ve neon.
Evet. Neon bir tane eş arabamız var ve o kadar güzel ki ben merak ettim. He, zıplama şeyimiz Mira.
Evet.
Scooter sanmıştım ben bunu ilk.
Durun bir şey yapacağım.
Cidden scooter'a benziyor değil mi Mira?
Şunları alacağım. Evet. iki yüz elli stars'ımız.
yedi yüz elli stars'ımız oldu şimdi.
Ve beş yüz stars geldi. Paramız artacak.
İki tane yedi yüz elli aldıktan yedi yüz elli stars aldıktan sonra Neon Party hat'imizi alacağız.
yedi yüz elli stars mı?
İlk evet.
beş yüz stars'ımızı aldık. Param para para. Ve iki yüz elli stars'ımızı aldık. Burasının hepsi para. Şimdi normal box'umuzu alıyoruz. Bakalım ne çıkacak içinden.
Evet.
yirmi altı stars ve aa!
Buzdolabı. Sana buzdolabı yok mu?
Evet. Siyah var.
<laughs> Neon Party hat'imizi alalım. Neon Party şapkası.
Şapka. Hangi poz verecek? Aa, gözü bir küçük, bir tanesinde kaşı yok.
Normal poz.
Çok garip.
Evet. Bir tane iki, bir tane beş yüz, bir tane iki yüz elli stars, yani yedi yüz elli stars.
Ve you revive stars. Arkadaşlar iki yüz elli stars'ımızı hemen alıyoruz.
Evet.
İki stars'ımızdan sonra çok güzel bir şey geliyor.
Miraşko, o star değil, kristal.
Aa.
Paraya star diyoruz. Hani yıldız var ya.
Evet arkadaşlar, iki elmasımızı aldık ve iki yüz elli stars'ımızdan sonra büyük bir şey geliyor. You revive stars.
Neon Party kıyafeti çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar böyle ışıklı kemik şeyi falan vardır. Ka- kapatınca böyle siyah olur. Böyle ışıklar falan vardır. Çok komik. Evet.
Neon party kostüm ve dı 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 dın. Ya merak giyinince çok merak ediyorum nasıl olacak.
Evet, Neon Party kostümünü çok merak ediyorum. En önemli kıyafetimiz buydu arkadaşlar.
Dın. Makes you stand out in the dark. Neon party costume. Evet.
Arkadaşlar bunu karanlık bir yerde giyerseniz parlıyordur, biliyorsunuzdur.
Ben bilmiyorum ama belki oyunda parlar mı?
Bilmem.
beş yüz stars'ımız ve bir elmasımız.
Ve bir kristal.
<gasps> Ne geliyor?
Ben elmas.
Şu geliyor. Oh my god.
Şimdi bir tane beş yedi yüz elli stars'ımızı alalım.
Bakamayacağım. iki yüz elli stars'ımızı alalım ve beş yüz stars'ımızı.
Toplam yedi yüz elli.
Oh my god.
Neon Party Shoes.
Para çalıyor.
Yes.
Money money money. iki yüz elli stars'ımızı alalım. Üzerinde güzel bir şey duruyor. Acaba ne olduğunu bilmiyorum. Neon party shoes.
Yeah.
Aynı pozu veriyor. Neon shoes, that's awesome. Evet.
Bir tane.
Arkadaşlar, acaba ne var sonra şu iki şeyin sonrasında? Tahmin edin, bence evet yaz. Neon party door decoration. Aman. beş yüz stars'ımızı ve iki yüz elli stars'ımızı aldığımızda toplam yedi yüz elli oluyor. Ve hemen alalım.
Normal box.
İçinden ne çıkacak?
Var.
Yine saçma sapan bir kıyafet çıkacak belli.
Evet.
Evet.
Yemek çıkmasın umarım.
yirmi dört star ve Dark Flower Grass Cube.
Bana <laughs> Eylül'e çok saçma bir şey çıkar birinci bölüm.
<laughs> Evet, minik gözlük çıktı Eylül'e.
Bir de sarı.
Ya şu normal box'ları çok seviyorum. Diğerlerini de seviyorum. Özellikle pas açarken. Şimdi iki elmasımızı aldık.
iki yüz elli star.
Dın dın dın. Star. Yalnız star diyorlar çünkü üzerinde star var, yıldız var. Dedi, bildiğiniz. Neon Party Door Decoration.
Dun dun dun.
<gasps> Bu çok güzel olur.
Küçük bir neon parti odası yapalım mı?
Arkadaşlar ben Cadılar Bayramı meyve ve diğer, yani açabildiğim pasların bütün ayıcıklarını falan bir yere diziyorum. Bunun da sonundakini dizeceğim. Buna girişi koyacağım bence.
Aa, iyi fikir Miroş.
Ben zaten hep öyle yapıyorum. beş yedi yüz elli stars'ımızı alalım toplam.
iki yüz elli stars. Sezon pass reverse.
İki tane yedi yüz elli stars'ımızı aldıktan sonra Neon Cotton Candy Machine.
<gasps> Dur, şeker mi? Demek ki onları buradan alıyorlarmış galiba.
Evet.
Çok iyi. beş yüz ve iki yüz elli star. Ve güzel pamuk şekerleri almak sırası.
One, ay bir kristal alalım ilk.
Two, three, one, one elmas. One elmas.
Bir, iki, üç,
Arkadaşlar çevir. Oh, oh my god. What the? Oh my god. Look at this. Have some special cotton candy. Arkadaşlar şuna bakın. O M G şuna bakın. V I P'miş bir de. Dı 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 dın.
beş yüz.
yedi yüz elli stars'ımızı alacağız. Here is I. beş yüz ve iki yüz elli stars'ımızı aldık. Yanında iki elmasla vardık. Geldik. Geldik topuzuna. Premium box var. Yay.
I love premium book.
iki yüz elli stars'ımız oldu.
Aslında benim en sevdiğim kutu şu.
Evet arkadaşlar, bu neon ball pool'u çok heyecanlandım. E, böyle boş ve güzel de bir alana koyacağım bunu. Şimdi hemen
Neden benim buradan başlıyor? Ha. Arkadaşlar üç, iki, bir.
alalım. iki, bir, sıfır. V I P Neon Ball Pool. Evet. Dı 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 dı. Umarım çok büyüktür. beş yüz stars'ımızı alalım. Çok saçma şeyler veriyor Premium Box, bu yüzden seviyorum. altmış star.
Bana altmış dokuz.
Kraker.
Bana çok güzel bir şey verdi.
<laughs> Kraker.
Oo, benim şanslı günüm, bana gold full body mirror çıktı.
What the? Google.
Arkadaşlar bana bir tane gold full body mirror, bir tane ise red fruit china vase ve bir altmış dokuz star verdi.
<laughs> Now on neon laser lights, we are coming to.
yedi yüz elli stars'ımızı alalım.
I'm so crying.
yedi yüz elli stars artı iki yüz elli.
We got here to up, but we will not give up right now, cause when we open everything, oh my god! My money, get some money, jumping on my money. I, I'm rich right now, please.
Okay.
Arkadaşlar, zenginim, para.
Hadi artık aç şunları.
iki yüz elli stars ve beş yüz stars'ı açtık. Zengin olmaya daha çok yaklaştık. Ve we have double. İki tane iki yüz ellimiz var.
Evet, Neon Laser Light'ımızı alıyoruz.
Dı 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 dın.
Bir, bir, iki,
Bu ne?
bir, iki, üç.
Sen, sen sayına kadar ben açtım bile. V I P Neon Laser Light. Işıklı.
iki, yedi yüz elli stars'ımızı alalım.
<gasps> What? So cute.
Arkadaşlar yedi yüz elli stars'ımızı alalım hemen.
Hemen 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 hemen.
Ve üç kristalimizi buluyoruz.
Evet, zengin oluyoruz.
Keşke dört kristal.
iki yüz elli.
Neon Flower Pot. Arkadaşlar iki yüz elli dolar.
Close your eyes and
Evet arkadaşlar.
evet. Luxury. O da.
Çok güzel arkadaşlar.
You can see clearly in the night.
İyi, iki tane yedi yüz elli veriyor.
Oh my god.
Bu.
yedi yüz elli artı yedi yüz elli. Premium box.
Hadi premium box'umuzu alalım.
Yay! Yay, çok seviyorum. elli beş star. Rich Soil Cube.
Ne?
Ve o
Bana küp verdi. Ev eşyası verdi iki tane.
Extreme What? What?
yedi yüz elli.
What?
L.
What? I just, I just,
Ağlama. Mira, Mira sen birileri teker teker diziyor muydun?
evet.
Ben, bence çok iyi fikir. Ben de dizeceğim.
Oh, neon stand lamp.
Arkadaşlar ben onu yanlışlıkla almıştım.
Neon stand lamp. Get the party going with the stand lamp.
iki yüz elli.
Two, iki elmas ve iki yüz elli para. Luxury Mix.
Neon Party. Luxury Box I love dörtlü.
Yan
üç, iki, bir. En sevdiğim box. yüz altmış yedi.
yüz kırk iki star.
Oo, bana bırak bir şey çıktı.
<laughs> Sandwich.
Çıktım çıktım.
Luxury Balls.
Red Black Striped T-shirt.
Ana şuna bakın. Ay.
Bende olan iki şey çıktı.
What the? İki.
iki, üç.
Neon Party Bear. I'm finishing my collection. Or not. <gasps> Gözünde şey var, çizgi. This bear just loves Neon Party.
Beş tane special reward'um var Miraş Koy'la arkadaşlar.
üç yüz altı star. üç yüz yirmi dört star. üç yüz otuz iki star. iki yüz elli sekiz star.
Bana bir kristal verdi.
iki elmas. Oh my god, look at my money. Drop some money. Dropping all my money.
Bu saçma sapan kıyafetleri bıraklandım.
Hemen giyin kıyafetleri.
Grab some money, money.
Neon Party kıyafetlerimizi giyelim Miroş. Miroşko hadi gel evimizi dizayn etmek.
Tamam.
Aa, hayır Mira dur.
Aa, what does it mean? Bu arada arkadaşlar siz sticklerimizi fark ettiniz mi? Ee, biz stickiz çünkü Play Together'da YouTuber olduk.
Evet.
Bazı ponçikler sormuş nasıl oldu diye. YouTuber olunca işte yanınızda tik çıkıyor.
Evet.
Şimdi gelin. Eve gidelim.
Aa, fırladı denize. Allah'ım yardım et.
Evet. Eylül bana ışınlan.
Hayır ben kendim yapacağım, sen yap. Zaten editleyeceğim.
Hmm. Arkadaşlar size bu arada koleksiyonumu göstereyim.
Ben merak ettim Mira izle.
<gasps> Eylül kırmızı.
Seninkini görmedim ben senin koleksiyonunu.
Tamam. Şimdi görürsün. Aa, bu arada Cadılar Bayramı için böyle bir şey hazırlamıştım ben. Bakın. Şurada.
Ama Cadılar Bayramı bitti bu sırada arkadaşlar.
Ya şunları çıkaracağım ben. Çünkü arkadaşlar çok şey bozuyor. Aa,
Bu sırada arkadaşlar e, Halloween bitti.
herkes biliyor canım.
Bu. Yine de söyleyeyim dedim. Parti yerime bütün o şeyleri dizdim.
Evet arkadaşlar, bakalım gece parlıyor mu? Aa, nereye koysam şuraya koyayım. Ve arkadaşlar ben girişi öncelikle <gasps> şuna bakın.
Evet arkadaşlar. Miroşko düzenlerken ben de arkadaşlar şu an düzenliyorum.
Arkadaşlar şimdi ne olmuş?
Koleksiyonun nerede?
Bak.
Çok tatlıymış.
Arkadaşlar koleksiyonum geri döndü. Ve çok güzel. Şimdi bu neymiş?
Diğer beyurlarım nerede? Benim aşağılarda var.
Her şeyi girişe koyacağım ben şu an bunları. Çok çok güzeller ve girişte durmalarını istiyorum güzel şeylerin.
Bu.
Evet.
Mira kartonu da mı koydun sen?
Evet, kaydırak var. Evet arkadaşlar, şimdi neon çiçeğe bakalım. Aşırı fazla tatlı. It's so cute, so I can tell anything. Evet. Acaba bunlar parlıyor mi? Parlıyor mu?
Öyle ne? Miroşko bu da var.
Ne? Ha, biliyorum, ben onları dizdim işte. Evet arkadaşlar, hemen kafeteryama gidiyoruz.
Miroşko bekle beni.
Miroşko kafe. Yeni mısırlar, patlamış mısır mıydı? He, yani şey yemeğimiz geldi.
Mira benim ne kadar bitkim var.
Umarım... Aa, bu ne?
What the? Arkadaşlar bu ne? Minnacık şeymiş bu. Işık koyalım bari, buraya koyalım.
Neredesin?
Evet.
Evini düzenliyorsun değil mi?
Evet.
Ben de evimi düzenliyorum. Bu sırada Halloween'in var mı senin?
Var.
Arkadaşlar bu sırada ben diğerlerini bulamıyorum.
Ve bitirdim.
Ben bulamıyorum.
Arkadaşlar. Aa bu ne? Eylül şuna bak. <gasps> Çok tatlı.
Nerede? Geliyorum.
Arkadaşlar bu bir şey yapmıyormuş. Parlamıyor. Aa, <gasps> şuna bakın, yaklaşınca gözleri şey oluyor.
Geliyorum Mira. Ne oluyor?
Bak böyle.
Aa, çok güzel.
<gasps> Daha fazla.
Parlıyorum.
Aa!
Hareket ediyor toplar.
Aa! Help me.
Aa Mira fark ettim.
Korktum.
Aa, bir şey fark ettim.
Ne?
Altında fotoğraf var, üstünde balonlar var.
Ne?
Aa bu kutu adam çok güzel olmuş.
Asal bak el sallıyor.
Nasıl? <laughs> Aa el sallıyor. Cidden el sallıyor.
Bir bug yaptım da. Eylül gir.
Hayır. Hayır Miroşka, beni daha önceden hapis edersin. <laughs> Hayır. Aa, çıktım ha ha.
Çıkabilirsin. <laughs> Arkadaşlar.
Aa bak tekrar girdim.
Şimdi yemeğe bakalım mı Eylül?
Tamam.
Gel. Kafeterya. Miroşko kafe.
Senin evin çok güzel.
Şuradaki minik arkadaşlar minik kare bir şey yapıyor. Renk değiştiriyor. Gökkuşağı oluyor. Çok güzel. Şimdi hemen Aa! Neon cotton candy, sweet and awesome. Arkadaşlar param. I can be the job. Some money.
Benim on altı binim var.
Oh my god.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şimdi hemen.
Eylişko kahve dükkanı.
Eylül ben aldım, sen de al.
Neyden?
<gasps> Elektrikle donacağım. Nyam nyam. Ah, elektrik çarpar. Ah, saçım elektrik oldu.
<laughs> Ha ha.
Yardım edin. Durun şurayı açalım.
Allah Allah, bu elektrikli bir cotton candy.
Bak Eylül. Bu çok güzel ışık. Bak şuna. Ama çok pahalılar.
Miroşko senin evin çok güzel.
Sağ ol. Bakın burada arabam var.
Ben evimi düzenledim. Neden arabanı koyuyorsun?
Binin arabaya.
Mira. Araban ıslanmış, bozulmuş güzelim araban.
Arkadaşlar <laughs> ama titredim.
Umarım.
Mira, bu yüzük çok tatlıymış.
Hangisi?
Üzüm yok bende.
Al, tamam. Arkadaşlar, umarım videomuzu sevmişsinizdir.
Abone olmayı,
Like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyorum.
Ters düz takla, düşmanı hakla, boş boş durma, videomu like'la.